Seyfi'ye gideceğiz ama ambulansla müdahale edeceğiz.
Şikestiye belki ne kekin yavaş kes.
Kamera.
Ya Allah aşkına bu kadar saçma sapan bir şey olur. Ama eğer fark etse kendi o köşe meşelere
Abi kayaya çarpıyor.
Abi ne söyleyeceğim görüyorsunuz. Yani yıllardır ben de bu işi yapıyorum, inşaattayım, bu işin içindeyim. Bu kadar ince bir beton yarın adam ailesiyle oturmayacak balkonda. Yani aileyle beraber aşağı mı gelsin? Böyle saçmalık olmaz bence.
Şurayı göster abi.
Yani dayım gitti, dört çocuğu geride bıraktı. Gerçekten yani bilmiyorum ne diyeceğimi bilmiyorum. İşçilik böyle yapılmaz yani. İnsanlara hayatıyla oynuyorlar. Bak bu kadar ince bir beton olur mu ya?
Diğer güne bakalım.
Pek sana. Bravo abi. Şahıs ya.
Valla yazık.
Ne düşüyor?